Evet arkadaşlar, e, skor e, tabii ki hiç de güzel değil. E, elimizde kalan evlatlarımızla, oyuncularımızla mücadele etmeye çalıştık. E, oyunun zaman zaman iyi oynadığımız dakikalar oldu. E, ancak e, ikinci yarıda e, kadro yetersizliğimiz ortaya çıktı, zaaflarımız ortaya çıktı. E, yine istemediğimiz bu skorla içeride seyircimizin önünde e, ne yazık ki mağlup ayrılıyoruz. E, tabii ki sorunlarımız var. E, bu takımın biraz, biraz değil birazdan fazla zamana ihtiyacı var. E, öncelikli olarak hedefimiz hoca. E, sorun değil tabii ki, e, bir şekilde çözülecek. E, onun için çalışmalarımız devam ediyor. E, İmza olmadan hoca ile ilgili bir isim vermek istemiyorum ama emin olun çok çabuk zamanda e, hocamız görevine başlayacaktır, yeni hocamız. Onun dışında transferle ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Transferle ilgili şöyle bir problemimiz var, bunu sizinle paylaşmak zorundayım. Elimizde on dört tane yabancı oyuncumuz var. E, bu oyunculardan bazılarıyla vedalaşmamız lazım ki yer açıp yerine yeni transferler yapabilelim. Ee, böyle bir girdap içerisindeyiz. Ama onu da çözeceğiz. Kimsenin kuşkusu olmasın. Biz bu göreve gelirken ne kadar zor olduğunu biliyorduk. Ee, şu anda zorluklarla karşı karşıyayız. Ama e, Beşiktaş her zaman e, sorunların üstesinden gelir. Biz de bugünleri aşacağız. Sorularınız varsa buyurun.
Nasıl toparlar Beşiktaş?
Tabii ki öncelikli olarak e, teknik taktik olarak, e, kariyer olarak, başarıları e, olarak e, Beşiktaş'a uygun e, ve layık bir hocayı getireceğiz buraya. E, ve hocanın arkasında duracağız. E, oyuncularımıza sahip çıkacağız. Onların içinden mutlaka tabii ki elinden geleni yapmaya çalışan arkadaşlarımız var. E, diğer arkadaşlar da mutlaka katılacaklardır. E, sonra kenetleneceğiz hep beraber. Bu sıkıntıyı aşacağız.
Sayın Uçar.
Hoca için e, Rize Spor maçı var önümüzde. Hoca Rize Spor maçına yetişir mi yoksa sonrası için mi plan var?
Hedefimiz yetiştirmek. Zaten e, çalışmalar devam ediyor. E, yakınız hoca konusunda. E, takvim de biraz bizi zorladı. Devre arasının bu kadar kısa olması e, biraz elimizi zorlaştırdı.
Ama tabii ki önceliğimiz en kısa zamanda yetişirse Rize maçına, yetişmezse bir sonraki maça yeni hocamızla çıkacağız.
Hocam birazdan fazla zamana ihtiyacınız olduğunu söylediniz.
Sayın Uçar,
Yani Beşiktaş olarak bu sezon için e, ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Ne hedefleniyor? Herhangi bir Avrupa hedefi var mı yoksa bu sezonu olabildiğince en iyi yerde mi bitirmeyi hedefliyor Beşiktaş?
Bu sezon için hedefimiz bir şekilde Avrupa Kupalarında mücadele etmek için şans yakalamak. Bunun için iki yol var tabii ki. Bir tanesi kupayı almak, diğeri de ligde mümkün olduğu kadar üst sıralarda tamamlamak ligi. Bizim de hedefimiz bu.
Sayın Uçar, bugün dediniz ki biraz önce kadro yetersizliğimiz vardı dediniz maçta. Ama rakibe bakarsak Kasımpaşa'da yedek kulübesinde A takımdan sadece bir oyuncu vardı. Yani takımın kadro kalitesinde mi sadece sorun yoksa başka problem de mi var?
Evet. Şimdi oyun olarak tabii ki onların kadrosu, Kasımpaşa'nın kadrosunu takip ettiyseniz birkaç yıldır bir takımın üstüne çalışıyorlar. Kasımpaşa takımında oyuncular değişmiyor. Genelde hocalar değişiyor. Bunun da faydasını görüyorlar. Belirli bir kadronun üstünde ısrar ederek aynı oyuncularla yola devam ediyorlar. Bu bir başarıdır. Bu konuyla ilgili olarak Kasımpaşa yönetimini kutlamak lazım. Onun dışında tabii ki biz onların gösterdiği o e, sahada o kaliteyi ortaya koyamadık. E, onlar yeteneklerini biraz daha fazla ortaya koydukları için kazandılar.
Hocam e, transfer çalışmalarımız devam ediyor dediniz ama yeni teknik direktör adayı ile birlikte bir çalışmanız mı ilerliyor yoksa sizin kendi planlamanızla mı alakalı bir çalışmalar sürüyor?
Şimdi arkadaşlar takımımızın eksikleri zaten aşağı yukarı belli. E, belirli mevkiler var. E, tabii ki söz konusu <clears throat> hocayla da bunlar paylaşılacak. Transfer için, transferin başlangıcı için daha zamanımız var. Ama mutlak olarak biz yeni gelen hocaya transfer etmeyi düşündüğümüz oyuncuları söyleyeceğiz. Onun onayını aldıktan sonra transfer edeceğiz.
Sayın Uçar, e, hoca konusunda Van Bronckhorst öne çıkıyor. Biraz uzamasının e, temel gerekçeleri nedir? Bu yardımcılarıyla ilgili problemlerden bahsediyor. Oldu ki olumsuz bir sonuçta B planı, C planı olarak başka hoca alternatifleri de var mı?
Evet, Beşiktaş'ın her zaman B planı, C planı vardır. Demin de söylediğim gibi öncelikli olarak Rize maçına, olmazsa bir sonraki maça mutlaka hoca ile çıkmak istiyoruz. Bu kadar uzaması tabii ki bizi de üzdü. Ama devre arasındaki her türlü transfer, hoca transferi, futbolcu transferi ne, ne yazık ki istediğiniz zaman olmuyor, hemen olmuyor. Biraz e, vakit kaybettik o konuda. E, bu konuda e, şeyimiz de yok. E, ne derler yani, sığınacak bir şeyimiz de yok ama durum böyle. E, önemli olan bir an önce Beşiktaş'ımıza e, layık olan bir hocayı göreve başlatmak.
Siz göreve başlarken bu kadar çok hatalı transferler, yani geri bildirimleri böyle bir şey bekliyor musunuz?
Feyyaz Bey.
Biz, e, ben bu takımı üç yıldır her dakikasını seyrettim. E, bugünleri biz daha önceden görmüştük. E, zaman zaman ifade de etmeye çalıştık uzatılan mikrofonlarda, katıldığımız programlarda. E, ne yazık ki e, değişen bir şey olmadı ama biz değiştireceğiz.
Sayın Uçar, e, Ghezzal'ın kadroda olduğunu gördük.
Evet.
Başka e, affedilecek oyuncu olacak mı?
Biz e, oyuncuların kadro dışı e, durumunda şunu göz önünde bulundurduk. E, gösterdikleri performanslar, oyuncularla olan ilişkileri, Beşiktaş formasıyla alakalı olarak e, yapabilecekleri. E, dolayısıyla Ghezzal o grubun içinde e, biraz daha idmanlardaki özverisiyle, ki idmanlardan ayırmadık. Zaten hukuki olarak böyle bir şey yapamıyorsunuz. Sadece e, oyuncuların e, diğer gruptan biraz daha ayrı yerde, aynı saatte, aynı hocalarla çalışma sunmak zorundasınız. E, U E F A'nın tabii futbolcuyu korumaya yönelik e, şeyleri bunlar, kuralları ve biz bunlara uyduk. O grubun içinde de Ghezzal biraz daha böyle e, iyi niyetli, biraz daha istekli, arzulu göründü. E, her futbolcunun e, mutlaka bir hakkı vardır. E, bir futbolcu bir anda e, kesilip atılmaz. Ghezzal'a da bir şans vermek istedik. Başka böyle bir e, davranışla karşılaşırsak yine aynı şeyler olabilir.
Peki hocam.
Diğer isimlerle yollar ayrılacak mı o zaman?
Şimdi demin de söyledim, e, biz e, elimizdeki on dört tane yabancı oyuncudan bazılarını bazılarıyla vedalaşmak zorundayız ki yabancı transferi yapabilelim. E, bu e, söylediğiniz şeyi zorunlu kılıyor.
Rıza Çalımbay'la bir görüşmeniz oldu mu? Ee, sizi beklediğini söylemişti Samet Aybaba ile birlikte ama o basın toplantısından sonra bir görüşmeniz oldu mu kendisiyle Rıza Hoca'yla?
Rıza'yı Samet abi birkaç kere aradı, Rıza kardeşimizi. E, Rıza telefonu açmadı ne yazık.
Var mı arkadaşlar?
Hocam e, peki bu akşam sahadaki futbolculardan sizde sizce e, yani kaç tanesi sizin gözünüzde ne kadar izlediğiniz kadarıyla Beşiktaş formasını giydiğinin, o armayı taşıdığının bilincindeydi? Mücadelelerinden memnun musunuz?
Ya mücadeleden tabii ki memnun değiliz ama olay sadece sahadaki tabii ki oyuncularla alakalı değil. Eminim ki hepsi elinden geleni yapmaya çalıştılar ama yetersiz kaldık. Önemli olan bundan sonra daha güçlü, daha istekli, daha arzulu bir takımla yola devam etmek.
Sayın Uçar, Bakasetas'la alakalı e, bir görüşmeniz oldu mu? Trabzonspor'dan ayrılmayı düşündüğü konusunda bilgi var.
Transferle ilgili çalışmalarımız var, devam ediyor ama kesinleşmeden herhangi bir isim vermek doğru değil tabii ki. Hem karşı kulüpleri, hem oyuncuları, hem kendimizi zor durumda bırakmak istemiyoruz. Ama transfer çalışmalarımız devam ediyor.
Hocam, kolej takımı vurgusu vardı ki bu ruhu çok iyi bilen bir efsanesiniz. Ümraniye'de hiç mi esinti yok, göremiyor musunuz?
Şimdi biz o koleji bitiremedik. Bizim zamanımızdaki takım kolej takımıydı. Ee, inşallah e, Beşiktaş'la biz tekrardan öncelikli olarak o havayı yakalamak için e, bu işe soyunduk zaten. O birlikteliği, o beraberliği yakalamak ve daha sonra da kolej takımından daha iyi üniversiteli bir takım olmak istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun dostlar.